Merhaba arkadaşlar, Mardin Büyükşehir Belediyesi Gençlik Merkezi'nden ben felsefe grubu öğretmeni Dilan Beyazköy. Daha önce Y K S grubu öğrencilerimizle felsefe konularımızı bitirmiştik. Ancak kısa bir tekrarla bunlara yeniden bakacağız. Bugünkü konumuz felsefenin alanı. Felsefenin aynı zamanda diğer alanlarla ilişkisine biraz bakacağız. Peki arkadaşlar, felsefenin alanı nedir ve felsefenin doğuşu nasıl gerçekleşmiştir? Bunlara bakalım. Arkadaşlar ilk olarak felsefenin doğuşu insanın merak ve öğrenme arzusuyla birlikte ortaya çıkmıştır. Yine dönem itibariyle tarihsel süreçlerle birlikte mitoloji ve dinsel açıklamaların insan düşüncesine yetersiz gelmesi etkili olmuştur. Daha sonra yine toplumsal refah ortamının yüksek olması, bu refah ortamla birlikte özgür düşüncenin varlığı felsefenin doğması için temel etkenler olarak bilinmektedir arkadaşlar. Yine felsefenin anlamına baktığımız zaman arkadaşlar, felsefe ilk olarak sistemli geleneğin kökenlerine baktığımız zaman iki bin beş yüz yıl öncesine eski Yunanlara kadar gitmektedir. Grekçe'de felsefe pilos yani sevgi, sopya yani bilgi sözcüklerinin birleşmiş olmasından ve pilisopya sözcüğünden gelmektedir. Dolayısıyla bilgelik sevgisine sahip olan kişi ise filozof olarak adlandırılmaktadır. Felsefeye baktığımız zaman arkadaşlar çeşitli tanımlamaları söz konusudur. Bazı filozoflar bunu sorgulama, bazıları düşünme etkinliği olarak tanımlamıştır. Dolayısıyla felsefe bir soru sorma, sorgulama etkinliğidir. Daha çok varlık üzerine soru soran bir bilimdir de diyebiliriz. Filozof ele aldığı konuyla ilgili sorular sorar, içinde bulunduğu yaşamı akla uygun, sistemli bir biçimde tutarlı sonuçlar sonucunda elde etmeye çalışan kişidir filozof. Dolayısıyla arkadaşlar felsefe bir düşünce biçimi olmakla birlikte aynı zamanda bir bilgi türüdür. Peki arkadaşlar felsefe bir bilgi türü ise bu bilgi dediğimiz kavramın içini nasıl dolduracağız? Arkadaşlar insan içinde yaşadığı evrende çevresindeki nesneleri, yaşanan olayları, durumları, olguları, duyu verilerini ve hayal gücünü kullanarak, düşünme yeteneğini kullanmaya, kullanarak anlamaya çalışır. Dolayısıyla bilgi insanın çevresiyle aslında kurduğu ilişkinin bir sonucudur diyebiliriz.
Ee, özne yani subje, subje, nesne ise objedir. Dolayısıyla bilgi dediğimiz şey aslında e, subje ile obje arasındaki etkinleşim sonucu ortaya çıkan bir üründür diyebiliriz. Özne anlayan, yorumlayan, bilen yani insanın kendisidir. Bilen varlıktır. E, nesneye baktığımız zaman yani obje insanın kendi dışında yer alan, yer alan şeydir. Aslında insanın bildiği şey e, olarak da tanımlanabilir. Ee, yine bilgiyi tanımladık arkadaşlar. Ee, bu bilgiyle birlikte e, çeşitli bilgi türlerine de e, sahibiz. E, bunlar gündelik bilgi, din bilgisi, e, sanat bilgisi, teknik bilgisi ve daha arttırabileceğimiz bilgi türleridir arkadaşlar. İlk olarak gündelik yani ampirik bilgi dediğimiz e, bilgi türüne bakalım arkadaşlar. E, ampirik yani gündelik bilgi e, özne ile nesne arasındaki ilişkinin sonuçlarının doğrudan duyu verileri ve yaşam deneyimleri yoluyla elde edilen bilgi türüdür. Ee, arkadaşlar gündelik bilgi dediğimiz zaman e, gündelik deneyimlerimiz e, aklımıza gelmeli. Örneğin kavak yapraklarının erken dökülmesinin e, kışın sert geçeceğinin belirtisi olması halk arasında bilinen bir durumdur. Yine e, papatya çayının öksürüğe iyi gelmesi bilgisi yine deneyimler sonucu elde edilen bir gündelik bilgi türüdür. E, gündelik bilginin e, özelliklerine bakalım arkadaşlar. Gündelik bilginin özelliklerine baktığımız zaman gündelik bilgi her şeyden önce özneldir, yani subjektiftir. E, kişiden kişiye göre de e, değişebilir. Örneğin papatya çayını e, biz içtiğimizde evet biz e, öksürüğe iyi geldiğini düşünebiliriz. Ancak başkası papatya çayını tükettiği zaman aynı şeyi düşünmeyebilir. Yine e, gündelik bilgi amaçsız, e, sistemsiz ve bir yönteme dayalı e, olmayan bilgi türüdür. Aynı zamanda e, gündelik bilgi bizim için neden önemlidir? Çünkü e, yaşamı kolaylaştıran e, bir yanı vardır. Tabii bu kolaylaştırmanın yanında yine gündelik bilgi yanıltıcı bir e, da olabilmektedir. Dinsel bilgiye bakalım arkadaşlar. E, dinsel bilgi özne ile nesne arasındaki ilişkinin inanç, Tanrı, kutsal kitap, vahiy ve din e, çerçevesinde kurduğu bilgi dinsel bilgi e, olarak tanımlanmaktadır. Arkadaşlar dinsel bilginin özelliklerine baktığımız zaman dinsel bilgi dogmatik bir bilgidir. Çünkü doğduğunuz andan itibaren örneğin Hristiyan, Müslüman ya da Yahudi olmanız doğumunuzla birlikte başlayan bir süreçtir. Dolayısıyla kuşku duyulması da zor bir bilgidir. Yine dinsel bilgi ayin ve ibadet kurallarını içerir, ritüelleri içerir diyebiliriz. E, Dinsel bilginin yine toplumsal yaşama önemli bir etkisi vardır. Neden? Çünkü insanın iç yaşamını ve toplumsal yaşamı düzenleyici bir e, kurallar sistemini içerir. Burada özellikle Durkheim'in e, İntihar kitabında aslında dinin e, toplumsal yaşamda kaos oluşumunu engelleyen bir yönünü o, e, açıkladığını görmekteyiz.
Bir diğer bilgi türümüz ise arkadaşlar e, teknik bilgidir. E, teknik bilgi insanların yaşamlarını kolaylaştıran araç ve gereçlerin yapılmasını e, teknik bilgi olarak adlandırıyoruz. Peki bu teknik bilgi gündelik yaşamda örneğin e, ilk çağlardan beri taş balta, e, toprak kap, tahta kaşık ya da işte e, bilimsel e, devrimlerle birlikte otomobil üretimi, bilgisayar ya da uzay araçlarının e, tümünü aslında biz teknik bilgi olarak e, tanımlamaktayız. Peki arkadaşlar teknik bilginin özellikleri nelerdir? Baktığımız zaman aslında insanın e, pratik yaşamlarını e, kolaylaştıran bir bilgi türüdür. Yine baktığımız zaman insanların doğaya egemen olmalarını ve e, doğayı insan yararına değiştirmeyi sağlar teknik bilgi. Sanat bilgisine bakalım arkadaşlar. Sanat bilgisi e, özneldir dedik. Sanatçı öznenin nesnel dünyayı estetik duygusunu oluşturacak biçimde kendinden bir şeyler ekleyerek yeniden yaratmasıyla birlikte yine sanat bilgisi oluşuyor arkadaşlar. Örneğin bir tabloya baktığınızda bu sanat bilgisinden e, ya da sanatçıya has hayal ürününden bahsedebilirsiniz. Yine sanat bilgisinin özelliklerine bakalım. Sanat bilgisi e, yine gündelik bilgi gibi arkadaşlar subjektiftir. Yani özneldir. Kişiden kişiye göre e, değişebilmektedir. E, hayal ürünü olmasıyla birlikte arkadaşlar yaratıcıdır sanat bilgisi. Sezgile, sezgilere ve e, yaratıcı hayal gücüne dayanır. E, ürünleriyle somut veriler sunar. E, bireyseldir ve sanat bilgisi aynı zamanda duygulara yöneliktir diyebiliriz arkadaşlar. E, bir diğer e, bilgi türüne bakalım arkadaşlar. Bu bilgi türümüz ise bilimsel bilgidir. E, bilimsel bilginin tanımlamasını özne ile nesne arasındaki ilişkinin sınırlı bir konuda ve belli bir yöntemle her zaman geçerli sonuçlara ulaşmak için amaçlı ve sistemli olarak kurulması sonucu bilimsel e, bilgi elde edilir arkadaşlar. Yine bilimsel bilginin türlerine baktığımız zaman arkadaşlar üç temel e, yönteme göre e, sınıflandırabiliriz arkadaşlar. İlki formel e, yani ideal bilimlerdir. Diğeri e, doğa bilimleridir e, olarak adlandırılır. Son olarak insan bilimlerinden bahsedebiliriz. Peki arkadaşlar formel yani ideal olarak e, tanımladığımız bilim nedir? E, formel bilim konusu doğada bulunmayan daha çok insan zihninde e, soyutlama gücüyle elde edilen bilgi türüdür. Örneğin matematikteki pi sayısı ya da e, rakamlar, yine açı, limit e, kavramların aslında doğada bir karşılığının olmadığını bilmekteyiz. Çünkü bu e, insan zihni tarafından üretilen ve e, kağıda dökülen bir formülasyondur. E, formal bilimlerde genellikle tümden gelim e, yöntemi kullanmaktayız arkadaşlar.
Yine doğa bilimlerine bakalım arkadaşlar. Doğa bilimleri doğada olup biten olayları neden sonuç ilişkileriyle genellemeler yaparak açıklayan bilimler olarak tanımlanabilir. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Fizik, kimya, biyoloji, jeoloji ya da astronomi gibi bilimleri doğa bilimleri olarak adlandırmaktayız. Doğa bilimleri genelde tümevarım yöntemini kullanmaktadır arkadaşlar. Yine insan bilimlerine bakalım arkadaşlar. Peki bu insan bilimleri nedir? İnsan ve toplumun tarihsel gelişimini ve bu tarihsel sürecin e, içerisinde ne tür dönüşümler yaşadığını e, aktaran bilim dalıdır. Örneğin sosyoloji toplumları ve e, toplumların yaşadığı e, döngüleri, e, olayları inceleyen bir bilim dalı olmasıyla birlikte bir insan bilimidir. Yine e, tarih, sosyoloji, dil bilimi, e, antropolojinin birer insan bilimi olduğunu söylememiz uygundur. Peki arkadaşlar, bilimsel bilgiden bahsettik. E, bu bilimsel bilginin özellikleri nelerdir? Onlara biraz e, bakalım. Öncelikle bilimsel bilgi insanın merak ve hayretinden kaynaklanır. Aslında insanın ilk e, kendi düşünsel varlığını fark etmesiyle başlar. E, dolayısıyla insan merak ve hayretinden kaynaklanmasıyla birlikte yine felsefeyle ortak bir özellik taşıdığını söyleyebiliriz. Yine felsefi bilgi akla dayalıdır. Yani aklın süzgecinden geçirerek e, elde ettiğimiz bir bilgidir. Bilimin bulguları dolayısıyla bu temellendirme ile birlikte insan aklına uygundur. Bilimsel bilginin arkadaşlar belirli bir yöntemi vardır. Bir yöntem çerçevesinde bir bilimsel bilgiden bahsedebilirsiniz. Yine bilimsel bilgi e, birikerek aslında ilerleyen bir bilim dalıdır. Ancak e, felsefeye baktığınızda bu yığılan bir bilgi e, olduğunu söyleyebiliriz. Yine bilimsel bilgi e, neden sonuç ilişkisi içerisinde nedensellik e, ilkesine dayanır. Bir işte dünya yuvarlaktır dediğimiz zaman bunun nedenini e, çeşitli açıklamalar üzerinden elde etmemiz gibi. E, bir diğer özelliği ise bilimsel bilgi eleştireldir. İşte yüz yıl önce geçerli olan bilgi günümüzde hala eleştiriye ya da bir gerçekliğe sahip olmayabilir. Yine bilimsel bilgi öngörülerde bulunur. Dolayısıyla bu öngörülerde bulunmasıyla birlikte genellenebilir bilgilerdir. Felsefi bilgiye bakalım arkadaşlar. Felsefi bilgiyi nasıl tanımlayabiliriz? Felsefi bilgi öznenin evreni, insanı, evrende insanın yeri ve kaderini salt düşünce temelinde sistemli olarak açıklama ve yorumlama çabasına felsefi bilgi denir. E, felsefenin ilk kurucuları, kurucuları olarak e, tanımladığımız, bildiğimiz bilginler bilgiliği, bilgiyi, bilgiyi sevmek e, ve aslında erdemli yaşamak e, ya da aramak olarak <clears throat> felsefeyi tanımlamışlardır.
Yine e, felsefi bilginin doğuşuna baktığımız zaman arkadaşlar, e, felsefe en özgün biçimiyle ilk çağda doğa filozofları tarafından e, görülmüştür. Felsefenin kurucusu dolayısıyla Thales olarak bilinmektedir. Thales de e, ve diğer doğa filozofları evreni salt düşünce temelinden hareket ederek bütüncül biçim, bir biçimde ele almışlardır diyebiliriz. Ve ilk önemli felsefe örneklerini e, Thales ve doğa filozofları vermişlerdir. Yine felsefi bilginin e, özelliklerinden bahsedelim arkadaşlar. Bunlar e, sorularda çok fazla e, karşılaştığımız özelliklerdir. Özellikle bilimsel bilgiyle çok fazla e, karşı, e, karıştırma olasılığımız olabilmektedir. Öncelikle ilk özelliği insanın anlama isteğinden kaynaklanır. Tıpkı e, bilimsel bilgide olduğu gibi. Yine akla dayalıdır. Yine eleştireldir. E, felsefi bilgi özneldir. E, dolayısıyla subjektiftir. Yine felsefi bilginin sonuçları e, bilim gibi bir kesinlik e, taşımamaktadır. Ve yığılan, aslında biriken bir bilgidir. Çünkü sürekli soru sorma cevaplardan çok sorular önemlidir. Yine sınırlı bir alanın bilgisi değildir. Çünkü her şey üzerine e, felsefe yapmak mümkündür. Peki arkadaşlar, felsefenin konuları neler e, olabilir? Bunları Y K S grubu öğrencilerimizle e, işlemiştik. E, ilk olarak varlık felsefesi, yani ontolojiden e, bahsedebiliriz. Bir diğeri bilgi felsefesi, diğer adıyla epistemoloji. E, sorulara baktığımız zaman zaten ikinci adlandırmasıyla daha çok karşılaşırız. Bir diğeri siyaset felsefesidir. E, bir diğeri sanat felsefesi, yani estetiktir. E, bir diğeri din felsefesi. E, sonra ahlak felsefesi, aynı zamanda etik olarak tanımladığımız e, felsefe konularındandır. Son olarak da bilim felsefesinden bahsedebiliriz. Peki arkadaşlar, bilim ve e, felsefenin e, özelliklerinden bahsettik. Yine e, bilim ve felsefenin ortak özelliklerine de bir bakalım. Arkadaşlar her, her iki bilim de insanın merak ve hayret e, duygusundan kaynaklanır diyebiliriz. Her iki e, durumda da akıl ön plandadır diyebiliriz. Her ikisinde de sistemli bilgi edinimi söz konusudur. E, her iki bilgi türü de aynı zamanda evrenseldir. Her ikisinde de doğruya ve gerçeğe e, ulaşmayı amaçlamak e, söz konusudur. Peki arkadaşlar, ortak özellikleri olduğu gibi tabii ki bu iki e, bilim türünün e, farklılıkları da söz konusudur. Bu farkları da e, bilmemiz gerekiyor. E, her bilim varlığın yalnızca bir yönüyle ilgilenir, değil mi? Bilime baktığımız zaman varlığı bir yönüyle ele alıp inceler, açıklamaya çalışır. Ancak felsefeye baktığımız zaman felsefe varlığın tüm yönlerini e, anlama, anlamaya ve açıklamaya çalışan e, bir bilim dalıdır.
Yine bilimler kendilerine özgü yöntemler kullanırken felsefe bilimlerin yöntem ve konularını eleştirir, tartışır. Bilimler genel yasalara ulaşmakla yetinirken aksine felsefe bilimlerin ve sonuç ve yasalarını tartışır diyebiliriz. Bilimler nedenleri araştırırken felsefe için önemli olan niçinlerdir diyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar farklarından. Bilim arkadaşlar nesneldir çünkü herkes için ortak sonuçları söz konusu. Ancak felsefeye baktığımızda felsefe subjektiftir, yani öznel bir bilim dalıdır. Bilimlerin sonuçları kesin, felsefenin sonuçları ise tartışmalıdır arkadaşlar. Bilim olanı incelerken felsefe bunun aksine var olması gerekeni inceleyen bir bilim dalıdır. Yine e, bilimin araçları deney ve gözlemdir. Bunlarla verilere ulaşmaya çalışır. Felsefenin araçları yaratıcı düşünme, hayal gücü ve sezgidir diyebiliriz arkadaşlar. E, bilimin öngörüleri yüksek olasılıkla e, gerçekleşirken e, felsefenin tahminleri zayıf olasılıkla gerçekleşir arkadaşlar. Yine e, dersin başında bahsetmiştik. Bilim aslında yığılarak ilerleyen, ilerleme kaydeden bir e, bilgi türüyken felsefeye baktığımız zaman felsefe yalnızca yığılan bir bilgi türüdür. Yine felsefenin işlevlerine bakalım arkadaşlar. Peki bu felsefe dediğimiz şeyin gündelik hayattaki işlevi e, nedir? E, felsefe eski Yunan'da e, doğa filozofları ile başlamıştır. Thales, e, Heraklitos, Parmenides, Protagoras, Demokritos gibi e, filozoflar e, aslında varlığı merak etmişler ve evrenin nasıl oluştuğu, e, neden oluştuğu gibi temel sorulara yanıtlar aramaya e, başlamışlardır. Dolayısıyla ilk düşünce biçimi e, felsefede varlık üzerinedir. Varlık ve arke, yani varlığın ilk nedeni nedir? E, sorusunun çözümsüzlüğünü gören ilk çağ filozofları e, sofistlerle yönelmişler ve insan üzerine tartışmalar ve açıklamalar e, getirmişlerdir. E, Sokrates, Platon ve Aristoteles e, kendilerinden önceki düşünceleri toplayarak daha bütüncül e, felsefi sistemler geliştirmişlerdir arkadaşlar. Yine Helenistik döneme baktığımız zaman yaşamın amacını ve insanın mutlu olmasının yollarını araştıran Epikürosçuluk, yine Stoacılık ve septizm yani kuşkuculuk gibi temel akımlar doğmuştur. Yine Roma İmparatorluğu'nun kurulması ile birlikte Doğu ve Batı felsefelerinin sentezine doğru gittiğini görmekteyiz. Doğu mistizmi ile Platon idealizmini uzlaştıran bir Plotinos, yeni Platonculuk akımını kurmuştur.
E, o, arkadaşlar Orta Çağ'a geldiğimiz zaman din merkezli, e, teokratik ve dogmatik nitelikli skolastik felsefe Batı'da bilim ve felsefede duraklamaya, hatta e, gerilemeye neden olmuştur. Neden? Çünkü skolastik e, bilgiyle e, birlikte aslında her şey e, kilisenin e, tekelinde, bilgiyi üreten de aslında kilisenin kendisi, bu bağlamda e, sorgulanamazdır e, skolastik düşünce. Yine aynı dönemde İslam dünyası bilim ve e, felsefede altın çağını yaşamıştır arkadaşlar. Batı İslam dünyasındaki felsefi ve bilimsel gelişmelerin etkisiyle e, Rönesans ve reform e, hareketlerini yaşamışlardır. Yine bilimsel e, gelişmelerin etkisiyle birlikte arkadaşlar e, Francis Bacon, e, Descartes, Leibniz, John Locke, David Hume, Immanuel Kant gibi felsefeciler yetişmiştir yine bu dönemde. Ee, yine yirminci yüzyıla geldiğimizde arkadaşlar e, insanı toplum ve çevresiyle bağlantılı bir varlık olarak ele alan diyalektik e, materyalizm, e, pozitivizm yani olguculuk, pragmatizm, e, faydacılık, yine fenomenoloji ve egzistansiyalizm gibi e, adlandıracağımız akımlar doğmuştur. Bunları sonraki derslerde daha ayrıntılı e, olarak ele alacağız arkadaşlar, kavramsal olarak. Peki arkadaşlar, e, insanın ilk e, varlığı, varlığın ilk nedeni üzerine e, düşünen e, felsefenin metafizik ile olan e, ilişkisine bakalım. E, felsefenin metafizik ile olan ilişkisi, doğaüstü konuları ele, ele alan, bunları akıl yoluyla açıklamaya çalışı, çalışan ve evren ve insanla ilgili kanıtlaması ve çürütülmesi mümkün olmayan yorumlar e, getiren felsefe alanı arkadaşlar metafiziktir. Metafizik, tarihsel gelişim süresi, e, süresinde varlığa, bilgiye ve insana, e, Tanrı ve ruh gibi doğaüstü kavramlara yaklaşmıştır. E, duyu organlarının kavra, kavradığı aslında nesnel gerçekliği de dolayısıyla dışlamıştır. Peki metafiziğin tartıştığı başlıca sorunlar nelerdir arkadaşlar? İlk sorun e, varlıkla ilgili, yani ontolojik e, sorunlar olarak adlandırabileceğimiz sorunlardır arkadaşlar. Bununla ilgili temel problemler e, gerçekte var olan nedir e, sorusu metafiziğin aslında yüzyıllardır e, tartışılmaya başlandığı temel sorulardan biridir diyebiliriz. E, bu soruya verilen yanıtlar iki akımın e, doğmasına neden olmuştur. E, birincisi materyalizmdir. Yani gerçekte var olan aslında maddenin kendisidir. Düşünce e, ve ruh dediğimiz ikili aslında maddenin bir e, ürünüdür. Her şeyin e, kaynağı maddedir görüşünü öngören e, akımdır. Bir diğeri ise idealizmdir. Peki idealizm nedir arkadaşlar? İdealizm gerçekte var olan, e, var olanın ancak düşünce ve ruh e, olabileceği görüşüdür. Madde, düşünce ruhun ürünüdür e, fikrini temel alır. İdealizm dediğimizde arkadaşlar ideal kavramı bizim için önemli. E, burada Platon'a daha sonra değineceğiz. E, yine devlet eserindeki mağara örneğiyle açıklamaya çalışacağız. Ee, yine evrenle ilgili yani kozmolojik temel sorunlardan bahsedebiliriz. Metafizik evrenin nasıl oluştuğunu tartışır. Evrenin oluşumuyla ilgili soruların tartışılmasında e, şu an akımlar, akımların doğduğunu söyleyebiliriz. İlk olarak teoloji e, akımı ortaya çıkmıştı. Peki bu teoloji akımı nedir arkadaşlar? E, genelde Tanrı'nın evreni bilinçli ve planlı bir şekilde e, yarattığı görüşüne dayanır. Ve evrende olup biten her şeyi e, Tanrı'ya bağlayan görüş teoloji görüşüdür. Ee, Bir diğeri ise mekanizmdir. Peki mekanizm nedir arkadaşlar? Evrende her şeyin aslında bir nedensellik e, ilkesi ağ içinde gerçekleştiğini öngören akımdır. Bir diğeri ise arkadaşlar ruhun varlığı ile ilgili e, sorunlarıdır. Peki ruhun varlığı ile ilgili sorunlar dediğimiz nelerdir? E, bu yine metafizik alanına giden aslında e, bir sorudur, doğaüstü. Ruh var mıdır ya da bilinebilir mi? E, eğer ruh dediğimiz kavramsallaştırma varsa e, bunun niteliği ne olabilir? Yine e, ruh bedenle nasıl e, ilişkiye girer? E, bu döngü nasıl sağlanır? E, ya da e, ruhun ölümsüzlüğü nasıl açıklanır? Ya da ruhun ölümsüzlüğü var mıdır gibi e, sorulara yanıt aranır. Ee, arkadaşlar dersimizi burada biteceğiz, bitirmeye çalışacağız. Ancak e, birkaç soruyla şimdiye kadar anlattığımız e, konuları az da olsa pekiştirelim. İlk sorumuza bakalım arkadaşlar. E, denizde boğulmak üzere olan birinin mutluluğu kıyıya varmasıdır. Felsefede ise ancak derine inmekle mutluluk sağlanır. Bu nedenle filozof hiçbir zaman yüzeysel bilgilerle yetinmez, olabildiğince derinlemesine araştırmalar e, içerisine girer. Buna dayanılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Şıklara bakalım arkadaşlar. A şıkkı var olmanın amacı mutlu olmaktır. B şıkkı felsefe insana mutlu olmayı öğretir. C şıkkı mutlu olmadan felsefe yapmak imkansızdır. D şıkkına baktığımızda felsefeciler yüzeysel bilgilerle mutlu olur. E şıkkına baktığımızda arkadaşlar felsefede önemli olan kapsamlı sorgulamadır. Arkadaşlar paragrafa baktığımız zaman tabii ki de cevabımız E şıkkı felsefede önemli olan e, kapsamlı yani derinlemesine sorgulama biçimidir e, diyebiliriz. Bir diğer sorumuza bakıp geçelim arkadaşlar. İkinci sorumuz. E, bütün çağlarda felsefi düşüncelere sistemli bir ifade kazandıran veya onu bazı görüntülerini değiştiren insanlar olmuştur. Felsefi düşünceyi yaratan ve filozof olarak anılan bu insanlardır.
Bu insanlar düşünce yöntemlerini bilinçli analizleriyle bir dünya görüşü ortaya koymakla uğraşmışlardır. Buna göre filozof adını alan bireylerin ayırt edici özelliği aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Yine şıklara bakalım arkadaşlar. A şıkkı toplumun değişmesine öncülük etmiş olmalarıdır. B şıkkı toplumdaki değer yargılarına ters düşen düşünceler oluşturmaları. C şıkkı dünya görüşlerini yansıtan sistemli düzenli felsefi bilgiler oluşturmaları. D şıkkına baktığımızda toplumun değişmesine öncülük etmiş olmaları. E şıkkına baktığımızda bir takım soyutlamalar yoluyla ilkeler oluşturmaları e, diyor. Ancak arkadaşlar paragrafa baktığımız zaman diğer şıklar yanıltıcı olabilir. E, paragrafı incelediğimizde cevap tabii ki C şıkkı dünya görüşlerini yansıtan sistemli felsefi bilgiler oluşturmalarıdır diyebiliriz. E, üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. E, Orta Çağ'da toplumlar feodal ve teokratik bir yapılanma içindeydi. Bu dönemde felsefe dinsel inançlara dayalı bir içerik kazanmıştır. Sanayi devriminden sonra toplumsal yaşamda bilimsel e, çalışmalar önem kazanmış. Buna bağlı olarak da felsefenin gündemine eşitlik ve bilimsellik e, gibi kavramlar girmiştir. Buna göre felsefe için aşağıdakilerden hangisine ulaşabilir? A şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar bütün insanlığın yararına sunulan bilgiler verilir. E, bu şık aslında paragraflardan bağımsız, öznel bir bilgi olduğu için tabii ki yanlış. B şıkkına baktığımızda toplumların tarihinden bağımsız izler taşır. E, C şıkkına baktığımız zaman toplumların yaşamsal biçimine önem verir. D şıkkında toplumsal yapının özelliklerine göre şekillenir. E şıkkında bilimdeki değişmelerin kaynağı. Yine arkadaşlar paragrafı irdelediğimiz zaman Orta Çağ ve sanayi e, devriminden bahsediyor. E, ve bu devrimlerle birlikte bilimsel çalışmalardaki e, farklılıklardan bahsediyor. Dolayısıyla arkadaşlar soruya baktığımızda tabii ki de e, toplumların e, yapı, toplumsal yapının özelliklerine göre şekillenen bir felsefi anlayıştan bahsedebiliriz. Cevap D şıkkı. Dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. E, felsefe ile bilim ortak konularda açıklamalar yapmalarına rağmen varlığa ve olaylara yaklaşım perspektiflerinde köklü farklılıklar vardır. Felsefenin yaklaşım tarzı varlığın ve olayların her yönüyle anlaşılmasına yönelik birleştirici, tamamlayıcı bir anlayış barındırır. Bilimler uzmanlık alanları oluşturarak kendi bakış ve kavramsallaştırmalarıyla varlığın kendi ilgi alanlarına giren kısmıyla ilgilenirler. Buna göre aşağıdakilerden hangisi felsefeyi bilimden ayıran bir özelliktir demiş arkadaşlar. Bakalım. Sistemli ve düzenli bir bilgi olması, tabii bu hem felsefe hem bilim için ortak bir özellikti. E, somut olaylara dayandığı ölçüde geçerli olması diyor B şıkkı. C şıkkına baktığımızda aynı türden olaylara Genellenebilir olması. D şıkkına baktığımızda birikimli olarak ilerleyen bir bilgi olması. Hayır, bu tabii ki bilimin özelliğiydi. Çünkü felsefi bilgi yığılarak ilerleyen bir bilgi türüdür. E şıkkına baktığımızda olay ve olgulara bütüncül bir bakış açısıyla bakması demiştik. Evet arkadaşlar, de, cevap E şıkkı neden? Çünkü felsefe olay ve olguları bütüncül bir bakış açısıyla ele alan bir bilimdir. Son sorumuza geçelim arkadaşlar. Son sorumuz, e, felsefenin ele aldığı problemler, insanın hayat içinde yaşadığı evrenin anlamının ne olduğu soruların ortaya çıkardığı problemlerdir. Felsefede söz konusu olan sorular yaşamın anlamı başlığı altında toplanabilecek olan temel sorulardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi felsefenin sorduğu sorulardan biri olamaz? Bakalım arkadaşlar. İnsan yaşamının anlamı nedir? Evet, varlığa ilişkin sorudur. Bu felsefenin, felsefenin sorusu olabilir arkadaşlar. Evrende belli bir düzen var mıdır? Yine felsefenin sorusudur arkadaşlar. İnsanın evrendeki yeri nedir? Ee, yine felsefi bir sorudur. Olaylar arasında neden sonuç bağı kurarak kesin bilgiye nasıl ulaşılır? E şıkkına baktığımızda doğru bilgiye ulaşmak mümkün müdür? Bu da E şıkkına baktığımız zaman yine bilgi felsefesiyle ilgili bir e, soru olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar ancak D şıkkına baktığımız zaman olaylar arasında neden sonuç bağı kurarak kesin bilgiye nasıl ulaşılır? Arkadaşlar bu e, felsefi bilginin sorusu e, olamaz. Çünkü zaten felsefenin kendisi bir kesinlik e, ya da sonuca ulaşma söz konusu değildir. Dolayısıyla bu daha çok e, bilimsel bilginin bir özelliğidir diyebiliriz. Cevap dolayısıyla D şıkkı. E, bugünkü dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. E, haftaya tekrar yine aynı saatte devam edeceğiz. E, bol bol soru çözün. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.